Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Yalı Çapkını'nın bugünkü çekimlerinden yepyeni kareler geldi. Gördüğünüz gibi Ferit Korhan e, yalnız kalan Seyran'ın yanına gidiyor ve onlar o sırada sohbet ediyor. Böyle bir video görüntüler geldi. Hatta Orhan'ın da basın açıklama yaptığı görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Bu yüzden de gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Yepyeni gelen haberleri anında sizlerle paylaşacağım. Biliyorsunuz ki bugün mahkeme var ve yeniden çekim yapılıyor. Herkes de aynı kıyafette sette görülmüş. Bakalım yeni bölümde neler bizi bekliyor. Herkes bu bölümü heyecanla bekliyor.